Hepinize selam arkadaşlar, bugün beraber P U B G Mobile Gameplay videosuyla karşınızdayım. Yanımda P S Eren Bowler, Bowler Zorex var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar yeni şeysiler geldi böyle. E, balon falan geldi.
I got supplies.
Bu kim lan?
Oğlum niye bu kadar az?
Benim yanımda adam var.
Niye hiç ses seda yok?
Bilmiyorum da yanımda adam var ama.
Önüm dolu kanki.
Kanka mar... Tamam gelin bekle.
Benim de. Evet Eren gel.
Buradan bir silahı çekeyim de.
Bekle ben.
Sağlam silah yok.
Geleceğim bekle.
Help!
Mete nerede?
Burada biraz burada. Bak şurada.
Watch out!
Canı bir bu arada.
Gördüm gördüm.
Burası da geliyor kanki.
Helal.
Vurdum.
Awesome. Help!
Of.
Aa bunlar lan.
Lan gel. Arka. Oo, drop üstü adam var.
Benim burada adam var.
Drop. Geldim Mete.
Drop altını baydım.
Kanka drop üstü var bir tane.
Drop üstü var. Dikkatli Alper.
Drop üstü var beyler.
Biri daha indi lan.
Bayağı var yo, bayağı var, evet evet.
Marked a location.
Evet.
Evet evet oraya deyince evet dikkatli olun.
Acele etme. Acele etme, ben yukarıdayım.
Altımız oynayalım mı? Can basıyor. Gelin.
Hayır hayır oynama oynama.
Arkada mısınız?
Oynama kanki.
Ya oyunu.
Alper, Alper oynadı. Ben de oynadım.
Tamam ben de oynadım.
Oraya baydım. Biri daha indi lan.
Bir daha atladı.
Şuraya.
Marked a location.
Altımızdakini aldım.
Helal.
Solda kaldı.
Lan.
Şu uçta tam.
Gidelim mi oynayak mı ona? Ön...
Oyna bu olur sağdan kanki, dikkat et.
Bir dakika bombalayacağım. Aha adam da dibimde dibimde.
Genişletmeyeceğim.
Helal.
Helalsin oğlum.
Üstümüz var mı?
Yok yok bitti bitti.
Elinize sağlık.
Tuttum.
Bitti bitti.
Elinize sağlık ya.
Awesome.
Tuş olmadı bir dakika kanka. Şunu vuralım.
Nerede adam?
Kulübede kulübede.
Marked a location.
Bir daha atladı.
Sana ölecek ya.
Bir daha da atladı.
Oğlum o ne lan?
Ağacı mı baydınız?
Arkadaki baygın. Evet. O, bu da baygın.
Tamam.
Ay ne?
Geldi.
Aga hayır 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 bitirtme bit. Smoke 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 bana.
Solda var solda var helal. Şu önümüzde Alper adam beni bitirdi bitirdi.
Watch out! Awesome.
Bitti mi?
Eren şunu oyna.
Aldım onu ben.
Helal.
Eren bana gelebilecek mi kanka?
Ben geldim ben geldim.
Simon'a geç.
Helal eyvallah.
Şu kiti basayım.
Ya arkadaşlar bak birini bitiriyoruz diğeri geliyor. Birini bitiriyoruz diğeri geliyor. Biz hangimize vur hangisine vuracağımızı şaşırdık ya.
Ses duydum hani. Bak önde.
Tamam dur.
Var mı daha kanki, ona göre geleyim.
Aa, aynısı, aynı takım, aynı takım.
Var, bir kişi daha var.
Bekleyin geliyorum.
Vurdum.
Help!
Helal lan.
Lan.
Sol gelmiş, sol gelmiş, sol gelmiş.
Watch out!
Oğlum yapma. Cover kal bak Simon ölmesin.
Awesome.
Cover kaldım.
Simon ölme. Bak bana oynayacak, bak soldan bana oynuyor.
Watch out!
Bak bana yumrukla geliyor şurada.
Bırak gerekirse seni bitirsin ama Simon ölmesin lan.
Helal lan sana.
Helalsin oğlum.
Eyvallah.
Yumruk.
Alp.
Sana.
Arkadaşlar takımlar bayağı geldi. Gördüğünüz gibi şimdi şey yaptık.
Basıyor.
Adam arıyoruz. Aynen. Aha gördüm ben birini önümde. Oy direkt vurdum vurdum.
Devam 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 devam.
De dur dur. Tamam devam edelim. Ee, böyle bir Discord sunucusu açtım. Ee, onda
Önümde araba.
Watch out!
katılırsanız çok sevinirim.
Aa sizde beyler.
Y S birkaç body. Onu da baydım be.
Alıyorsunuz silahını, ben alayım mı? Adamı gördünüz.
Gördüm.
Platform üstü.
Sıkma sıkma.
Tamam dur dur dur.
Sen direkt sağ kafala.
Spreyleme spreyleme.
Sen direkt sağ kafala.
Oğlum o ne lan? Bitti mi?
Bir nak.
Var var var. Geldim.
Gelin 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 gelin.
Kanka canı çok az lütfen ya.
Alper camları az lütfen hadi.
Helal.
Aşağıya atlasana.
Ben aynen aynen. Bana gelsene Alper, bana gel.
Aşağıya at.
Helal.
Helal oğlum.
Bitti mi?
Awesome.
O kadar basit.
Bitti.
Abi çok. Ne adamlara gidiyoruz şu anda. Adam arıyoruz ya. Aha oğlum. Burada dolu ya, burada dolu.
Burada bir yer dolu. Dediği gibi.
Tepe dolu galiba ya.
Tepe aynen, tepede bir şey gördüm.
Ben de.
Aa ses.
Lan. Canı bir Simon.
Helal.
Helalsin. Vurdum yine ya. Of. Düşmüyorlar ki adam. Sen aldın onları Simon A M R ile. Ben şunlardaki şeyleri alayım. sekiz x olsa işime dönerim.
Bir tane vurdum. Lan oğlum o nasıl ayak yedi?
Helal.
Tepede geldi.
Tepeye dikkat et Simon. Tepeye dikkat et.
Tepede geldi.
Biz tepeye bakak mı?
Onu da bu arada bir var da.
Alper.
Beyler onu boş verin, biz tepeye bırak.
Olur. Aslında var ya, tepeye direkt oynayabiliriz mi? Kaç kişiler ki tepeye?
Hangi tepeden bahsediyorsunuz lan?
Şu taraftaki var ya.
Watch out!
Gelin araca.
Ona direkt oynarız bu arada bence. Ne diyorsunuz?
Beyler dikkatli olun bu arada.
Bir dakika. Aracı çekeceğim.
İsmail gel.
Önce bizim bir şeye bir baksak mıydık?
Basalım basalım.
Ne diyorsun?
Boş ver Eren, Eren boş ver onu.
Benim canıma baksana. Benim canıma baksanıza. Ben biraz can basıyorum.
Tamam.
Doldur.
Tepe.
Hemen şu arkaya basıyorum.
Oynuyoruz mu tepeye?
Doldur, tepeye geçeceğim.
Sen sağdan oyna.
Sakin olun.
Sen sağdan oyna bence.
Sakin olun. Tamam.
Tamam, sakin beyler, haydi oğlum aldık.
Şoför benim bak.
Ee, in, inmeyek bu arada ya araba.
Burada inmeyeceksiniz, alacaksınız.
Canı bir helalsin.
Özgür. Özgür ne yapıyorum burada?
Buradan da onları vuralım bak şimdi.
Onun bir yeleğini alsam mı? Buz koy.
Oo, birini baydım oraya.
Var mı sekiz?
Oynayak mı? Çekil kanka bir.
Bilmedi ki.
Nereye gittiler oğlum adamlar ya?
Nerede? Smoklamışlar.
Em, sol tarafa doğru gittiler de.
Biz alan, biz alan, biz alan yapak.
Şuradan geçtiler. Bak önümüzden geçecekler.
Boş verin.
Aynen bak şuradalar.
Geçiyorlar. Bekle, sıkma.
Dur dur dur, spreyme, spreyleme.
Sıkma.
Kanka sıkmasan.
Şimdi şimdi şimdi.
Yediler.
Reload edin. Onları başkası vuruyor. Sizde.
Birini baydım.
Dünya kardeşim ölen.
Canları bir. Oğlum ne oluyor? Helal. Ben de ben atmıştım zaten de onları.
Kasıyor bir yer geliyor.
Dur ya. Tam sana şey yapamayacağım. M dört devam edelim.
Onlar bizden kaçan mı lan? Şu çukurdakiler.
Marked a location.
Yok ya, onları biz vurduk ya az önce. Onlar değil miydi oğlum?
Aha şurada açıklar.
Oğlum bunlar da ya.
Marked a location.
Ağaç arkası gidiyor.
Bir dakika.
Oğlum o ne?
Ya sol varmış işte. Bomba at, bomba at, bomba at, bomba at.
Kanka.
Tutma oğlum, bomba at. Dedim sana oğlum ya. Tuttun beni. Ya of.
Hayır ya. Kanka yatma yatma.
Dedim sana.
Arka o arkadaşlar ee, yani üçüncü olduk. Ama güzel maçtı, keyifli maçtı, eğlenceli maçtı. Bir dakika şöyle geçeyim. Kaç kill? dokuz.
Argenti aldı beni.
Bir dakika oğlum.
Hı hı.
Kaç kill? dokuz, on iki, altı, üç, ee, kaç ediyor? yirmi bir, yirmi yedi, otuz kill.
on sekiz otuz kilometre.
otuz kill. Hasarlar e, fena değil. O hasarlar da güzel. İyi ya, güzel maçtı arkadaşlar.
Alper'in hasarı geçemez.
Ee, biraz daha bu tarz videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.